Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoyu yapmamın sebebi şu: YouTube müşterilerim ya da YouTube'daki bizi takip eden arkadaşlarımız için paylaşım yapmak istiyorum şu anda. Son zamanlarda çok SMS ve mesaj alıyorum videolarla ilgili. Paylaşım yapamıyorum bu ara. İşlerin yoğunluğundan. Çok stresli, gergin dönemler geçiriyoruz şu anda. Kış şartları olduğu için araçlar geç çalışıyor, marşlar zayıf basıyor. Dolayısıyla birçok araçta geç çalışma sorunu olduğu için aşırı bir yoğunluk oluyor arkadaşlar iş yerimizde. Doğru düzgün paylaşım yapamıyorum. Güzel paylaşımlar için kafamızın rahat olması gerekiyor. Dolayısıyla paylaşım işlerinde biraz sıkıntı oldu. İlk fırsatta inşallah yeni videolarla, yeni araç markalarıyla, yeni sorunlarla, bizlik olsun olmasın benzinli araçlara da ileride girmeyi düşünüyorum. Bizim dalımız olmamasına rağmen benzinli araçlarla da bilgi vermeye çalışacağız ekibimizle beraber inşallah. Videolarımızı daha güzelleştirip daha anlayışlı, daha detaylı şekilde size anlatmaya çalışacağım. Lütfen beni anlayışla karşılayın. Bir de çok yanlış anlamayın. Aşırı bir şekilde SMS geliyor. Yani hangi birine cevaplayacağımızı artık şaşırdık. Çok yoğun oluyor. İlerleyen dönemlerde bununla ilgili yani bir eleman almam gerekiyor. Yani paylaşımlara cevap verebilecek. Tabii ki elemanımızın da bilgili olması gerekiyor. Yani bilgisi olmadan kulaktan dolma laflarla bu işler olmaz. Yine benim ekibim elinden geldiği kadar desteklemeye çalışıyor. Samet ustamız, Yılmaz ustamız, Şeref usta, ben kendim Emrah usta. Ama ilerleyen dönemlerde bu konuyla ilgili daha özenle, ilgiyle size yardımcı olmaya hepimiz hep beraber inşallah çalışacağız. Şimdilik bu videoyu paylaştım ki gelen SMS'lere bir cevaben bunu yapmak istedim. Elimizden geldiği kadar destek olmaya, bilgi vermeye çalışacağız. Destek veremediğimiz zamanlarda da yanlış anlamayın. İnanın orada takip edin. Çok aşırı bir şekilde SMS soru geliyor. Cevaplayabildiklerimizi cevaplıyoruz. Cevaplamayabildiklerimiz abilerimiz, vatandaşlarımız kusura bakmasınlar. Biz bu işi zaten gönül rızasıyla, gönül rahatlığıyla beraber yapıyoruz ve mutlu da oluyorum. Allah razı olsun, mesajları çok geliyor bana. Sorulardan sonra cevapladığımız zaman vatandaşların, insanların sorunlarına, arabalarındaki sıkıntılara çözüm olduğumu görmek beni mutlu ediyor ayrıca. Durum böyle arkadaşlar. Bunu paylaşmak istedim. En yakın zamanda inşallah güzel videolarla, yeni videolarla, daha fazla farklı araç markalarıyla yayın yapmaya devam edeceğim inşallah. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Hayırlı günler, hayırlı geceler. Sağ olun.